Ahmet Ümit, 1 Temmuz 1960 tarihinde Gaziantep, Türkiye'de doğmuş bir Türk yazardır. Türk edebiyatının önde gelen isimlerinden biridir. Roman yazarı, öykü yazarı ve senarist olarak tanınır. Ahmet Ümit, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde eğitim almıştır. Edebiyat çalışmalarına genç yaşta başlamış ve kısa sürede edebiyat dünyasında kendine yer edinmiştir. Ahmet Ümit'in eserleri genellikle tarih, suç, polisiye ve toplumsal sorunları ele alır. Romanlarında karmaşık hikayeler, güçlü karakterler ve tarihsel arka plan bulunur. Eserlerinde gerilim, gizem ve toplumsal eleştiri ön plandadır. Ahmet Ümit'in en ünlü eserleri arasında Beyoğlu Rapsodisi, Aşk Köpekliktir, İstanbul Hatırası, Patasana ve Agatha'nın Anahtarı yer almaktadır. Eserlerinde zengin bir dil, detaylı betimlemeler ve sürükleyici bir anlatım kullanır. Ahmet Ümit, dil ve anlatımında sürükleyici bir üslup benimser. Eserlerinde tarihi ve toplumsal gerçekçilikle polisiye unsurları başarılı bir şekilde harmanlar. Ahmet Ümit, Türk edebiyatında tanınmış ve sevilen bir yazar olarak kabul edilir. Eserleri, suç ve adalet, tarih ve toplum gibi evrensel temaları derinlikli bir şekilde ele alır.